Herkese iyi akşamlar. Bugün beklenen gündü biliyorsunuz. üç Aralık TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. Kasım TÜFE rakamları. TÜİK iki nokta yirmi dört, İTO'nun verisi TÜFE rakamları da üç nokta sıfır yedi, ENAG ise dört nokta sıfır altı. Karşılaştırmak gerekirse esas TÜİK'in rakamları açıklandı tabii bugün. iki nokta yirmi dört açıkladı. Tabii bu arada e, diğer datalarda yani biliyorsunuz bu TÜİK rakamında işte bu var, e, işte kira eksik, e, gıda yok, yok e, ev rakamları eksik gibi böyle e, tabii e, isteğe mügayir bazı şeyler var, bazı şeyler yok. Sonuçta bu rakamı bulduk ama beklenti ikinin altıydı biliyorsunuz. Hatta piyasanın beklenti anketinde bir nokta dokuz çıkmıştı bu. bir nokta dokuz çıkarsa piyasanın uçup kaçacağını söylüyorduk. Tabii ki herkes bunu söylüyordu. Ancak iki nokta yirmi dört çıkması bazı soru işaretlerini oluşturdu kafada. Hatta e, dakikalık grafiğe baktığımızda ekranda açık. Şöyle baktığımızda şurada bir hareket yaptı bakın. Anlık olarak yüzde yaklaşık buradan şu bölgeye kadar yüzde sıfır nokta yedi kadar e, bir yükseliş kaydetti. Ondan sonra da e, bir veriyi tam olarak anlayamadı. Ondan sonra da şurada bir satış geldi. Sonra tekrar e, yıllık enflasyonun rakamlarını duyup biraz da satır aralarına odaklandığında buradan tekrar yukarı doğru gitmeye başladı. Tabii enflasyon rakamlarını sadece TÜİK'in bu Kasım tüfesi olarak bakmak değil, e, ben size tabloyu da koyacağım zaten. Burada giyim ayakkabı eksi çıkmış. İlginç, giyim ve ayakkabıda enflasyon düşüyormuş. Yani sıfır nokta yirmi beş eksi yüzde. E, alkollü içecekler ve tütünde aynıymış yaklaşık. E, eğitim sabitmiş. İlginç. Eğitim rakamları da açıklanmadı. Tabii gelecek senenin okul rakamlarını açıklayınca göreceğiz. Orada ciddi çılgın zamlar yapılabilir. Umarım yapmazlar. Çünkü bu beyaz yaka çalışanlar için, mavi yaka, beyaz yaka tüm çalışanlar için bir kabus olacaktır. Eğitim rakamları saçma sapan rakamlara doğru gider. Ulaştırmada yüzde sıfır nokta yirmi dokuz. E, lokanta ve otellerde yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz diyor. Valla dışarıda yemek yiyor musunuz bilmiyorum. Dışarıda yemek yediğinizde hiç de yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz gözükmüyor. Bana yüzde yetmiş dokuz gibi gözüküyor açıkçası. Yani çılgın rakamlar var dışarıda. Bilmiyorum, bunlara güvenmek işte. Yani yasal rakamlar, güvenmek zorundayız tabii ki. Çeşitli mal ve hizmetler demiş. Haberleşme yüzde bir nokta seksen sekiz ve TÜFE iki nokta yirmi dört. Konut iki nokta kırk.
Tabii bu nominal artışın altında oluyor aslında. Yani düşünürseniz konu çok da iki nokta kırk olduğuna bakmayın. Aslında nominal değer olarak düşüşte. Sağlık iki nokta altmış dokuz, ev eşyası iki nokta seksen bir, eğlence ve kültür iki nokta seksen sekiz, gıda ve alkolsüz içecekler beş nokta on gıda. E peki gıda bu kadar yüksek olup da lokanta ve oteller nasıl düşük oluyor? Bunu bana biri açıklarsa çok sevinirim. Bir tarafta yüzde beş artmış diyor gıda ve alkolsüz içecekler. Ama lokanta ve oteller yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz diyor. O zaman nereden kısıyorlar? Bunun bir matematiksel açıklaması olmalı. Ben açıklayamıyorum. Açıklayan varsa yorumlara söylesin lütfen. Ee, şimdi ne oldu peki? Bundan sonra şimdi hemen e, endeksimize bakalım. Endeksten çok aslında bankacılık endeksine bakmakta daha yarar görüyorum. E, tabii bu momentumla yukarı doğru yaklaşık ne kadar attı ilk başlarda? Tabii e, aslında e, piyasayı yakından takip edenler bunu anlayabiliyor. Hmm, çok kararsız kaldı piyasa. İlk başta böyle bir ciddi e, artış yapmaya çalıştı. Ondan sonra bakın yüzde iki, iki civarında bir artış yaptı. Sonra ufak kar realizasyonları yapıldı. Tekrar yavaş yavaş yükselişe geçti ve ondan sonra sabit kaldı. Günün sonuna doğru da ufak bir satış yedi. E, ve günü dokuz bin sekiz yüz yirmi yediden kapattı. Yani yüzde bir buçuk, yüzde bir nokta elli bir artışla kapattı. Aslında yüzde ikinin şu maksimum ve minimum noktasına baktığımızda maksimum dokuz bin sekiz yüz seksen beşi gördü. Minimum da dokuz bin altı yüz altmış bir olarak yaptı ve kapanışta dokuz bin sekiz yüz yirmi yedide yaptı. Şimdi burada bir e, stabilizasyon, burada bir konsolidasyon mevcut. Yani burada bir sabitleme var. E, tabii bankacılık sektörüne bakalım. Yani aslında bu veri sonucunda aslında borsalar pozitif. Şimdi bir kere bunu bir kenara koymak lazım. Yani ne olacak? Bu veri neyi açıklayacak bize? Aralıkta, Ocak'ta, Şubat'ta neyse faizlerin indirileceği sinyalini veriyor. Sadece tek şu sorun şu, beklenti bir nokta dokuzdu, yani ikinin altındaydı. Şimdi iki nokta yirmi dört geldi ve bu neyi anlamına geliyor? Acaba Aralık'ta yapılır mı yapılmaz mı? Şimdi benim görüşüm buna rağmen yaparlar. Çünkü e, yıllık enflasyon yüzde kırk yedi civarlarında, e, piyasa bekle, enflasyonu ve enflasyon diyorum, faizler ise yüzde elli civarlarında. Aslında bir üç yüz, iki yüz elli, üç yüz baz puanlık aslında bir marj var. Bunu kullanacaklardır büyük ihtimalle. Bazı yorumcular yüz yirmi beş baz puan, bazıları iki yüz elli baz puan bekliyor Aralık ayında. Çünkü ikinin altında gelseydi kesin iki yüz elli baz puandı. Şimdi bir soru işareti var. Ama yaparlar mı? Yaparlar. Kesinlikle bence minimum yüz yirmi beş, maksimum iki yüz elli baz puan bir indirim söz konusu. Tabii bu bankacılık sektörüne bir alım getirecek. Çünkü bankacılık sektörü bundan besleniyor. Kar oranlarını arttıracaklar.
Ve daha rahat kredi verebilecekler, daha rahat kar elde edebilecekler. Bu da bankacılık sektöründe ciddi bir alım gerekecek. Zaten bugün de baktığımızda yüzde üç nokta sıfır dörtlük bir artış var. Yani on iki bin sekiz yüz kırk dörtten kapatmış bankacılık endeksi. Ee, burada e, kesinlikle tabii bankalara bakmak lazım. Banka, Yapı Kredi Bankası'na baktığımızda e, şöyle bakalım. Burada yüzde dört nokta sıfır yedi artış var. Garanti üç nokta yirmi üç, e, Akbank üç nokta yetmiş iki. Hepsinde de benzer hareketler var. Tabii e, kendi dinamikleri içerisinde. Ama e, çok dikkatli incelendiğinde çok kararsız kaldı bence piyasa. Burada bir kar biraz durulması beklenebilir. Yarın da pozitif olacaktır, bundan eminim. Ama dikkatli olmakta yarar var arkadaşlar. Tamam, çok güvenmeyin. Çünkü burada yukarıdan malı verip tekrar satışa geçebilirler. Çok dikkatli olmak lazım. Özellikle Aa, ben bu işi biliyorum artık bundan sonra her türlü e, çok iyi para kazanıyorum, e, kaldıraçlı ortama gideyim, Viop'ta ben long pozisyon açayım, rahat rahat bekleyeyim. Böyle bir düşünceye girmeyin bence. Çünkü burası böyle çok rahat bir şekilde artacak bir piyasa değil. Çünkü hala negatif e, haberler var. E, Orta Doğu'da karışıklıklar var biliyorsunuz Suriye tarafında. E, bilançolar hala kötü. E, yılbaşında e, ne kadar zam yapılacağı bir sürü konuşulan konular var. Artı yapılacak olan zamların enflasyon etkisini söyleyip duruyorlar. Haksız bir şekilde bence tabii ki. Yani bu zammı yapmak zorundalar. Çünkü insanların alım gücü çok düştü. Artı zam yapınca bu sarmala girecek. İnsanlar da maşallah zam yapıldı. Biz de bütün e, ürünlerimize zam yapalım. Market ürünleri artı okul ücretleri bundan esinlenerek zam yapacak. Enflasyon da havanda su dövmeye devam edeceğiz. Enflasyonu düşürmek o kadar kolay değil. Ama şu beklenti var. Aralık ayında iki yüz elli baz puan indirirlerse bu indirim devam edecek. Her ay iki yüz elli baz puan, iki yüz elli baz puan Ocak, Şubat, Mart şeklinde gidecek ve bu Eylül'e kadar e, düşüm devam edecek. yüzde otuzlara kadar çekecekler e, enflasyon, e, faiz oranlarını. E, burada kimse tabii şunu beklemesin. Bakın burada iki yüz elli baz puandan bahsediyoruz. Yani yüzde iki buçuktan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani çok düşük rakamlar bunlar. Yani bizim elli, yüzde elli e, baz aldığımızda bizim aşağı bir anda inmeyecek. Bir anda inerse zaten ülke kabus olur ve çok, yani ikinci Nas dönemini Türkiye kaldıramaz. E, çok ciddi bir finansal krize gireriz. E, enflasyonun yanında e, aynı zamanda çok yüksek enflasyonlar ortaya çıkar. E, ve e, çok ciddi bir durgunluk ortaya çıkar ve stagflasyon olur. E, stagflasyon olursa bu ekonomi gerçekten buna dayanamaz. Çok ciddi işsizlik ve durgunluk başlar. Sefil sefalet oluruz, onu söyleyeyim size. Umarım böyle bir şey yapmazlar. Bir anda bir faiz indirimi yapmazlar. Bunu sindire sindire yapmaları en makul olanıdır.
Ama e, burada şu piyasada şu beklenti var. Çok yanlış bir beklenti. Sakın buna girmeyin. Gidip de işte araç fiyatları, e, işte kredi faizleri düşecek. E, ondan dolayı konut fiyatları artacak, araç fiyatları artacak. Böyle bir düşünceye girip de ondan sonra yatırım yapmayın. Çünkü hala kredi faizleri çok yüksek. Bakın iki yüz elli baz puan indirerek size gidip de yüzde üçten verilen kredi olacak size yüzde iki nokta yedi olacak, iki nokta sekiz olacak. Anlatabiliyor muyum? Gidip de bunu kredi alıp da bu kredi ödeyemezsiniz. İcralık olursunuz ve evinizi kaptırırsınız, arabanızı kaptırırsınız. Onun için araç satıcıları, ev satıcıları, aynı zamanda alıcılar fiyat bek- artış beklentisine girerse bu enflasyon sarmalı üst üste gider. Ya bu, buna girmemek lazım kesinlikle. Hiç kimse fiyatların artışını beklemesin. Çünkü piyasada alım gücü yok. Ee, insanlar da e, bu parayı verecek, bu kadar yüksek ücretleri verebilecek e, bir, bir kesim tabii ki var. E, zaten N A S döneminin yarattığı yoksuldan zengine para aktarımı sağlayan böyle bir yüzde onluk kesim var. Yani seksen beş milyonun bir sekiz, sekiz milyonu, sekiz buçuk milyonu böyle bir eli yağda bir eli balda yaşayabiliyor. E, tabii biraz da bunun için yapıldı zaten bu. Yani yoksuldan zengine para aktarmak için. E, bu kesim alır. Bakın bu kesim zaten talebi canlı tutan bu. Yani talebi canlı tutan ne mavi yaka ne beyaz yaka. Talebi tutan, e, canlı tutan ve bu e, restoranları dolduran, e, evleri alan, arabaları alan, hatta bir e, insanların o kadar çok ev olmaya başladı ki e, bu N A S politikası öncesi üç evi olan insanın şimdi e, on evi var. Çünkü üst üste üst üste o kadar çok kar yazdılar ki insanlar böyle böyle giderek paralarını büyütmeye başladılar ve çok ciddi bir zengin zümre oluştu. Bunun yanında da tabii çok yoksul bir zümre oluştu. Yani orta kesim diye bir şey kalmadı. Herkes yoksul oldu. E, bu tabii sürdürülebilir bir şey değil. Onun için bu faizlerin kademeli olarak düşük düşürülerek e, tekrar enflasyonun aşağı çekilmesi, aynı zamanda normalleşmeye doğru gidilmesi, resesyona ve stagflasyona yol açmadan düzgün bir sistemle bunun aşağı doğru çekilmesi şart. Ee, gene çok konuştuk tabii ki. Ee, bankacılık sektörüne de baktık. Ee, dolar T L'ye bakalım. Çok da bakmaya <laughs> gerek yok zaten, sabit olarak tutuluyor. Bakın burada e, şeyler var. Bakın şöyle hatta on beş dakikalıktan bakalım. İnternetimiz de ne kadar hızlı vallahi. Yani Türk Telekom'u e, bu kadar e, enteresan bir şekilde gitmiyor yani. Türk Telekom e, o kadar yüz, yüksek hızlı hattan bahsediyoruz ama hiçbir şey yok. Öyle bir garip bir durum var. Bakın işte grafiğe baktığımızda şurada uçuk kaçık böyle e, artışlar ve alışlar. Burada işte biliyorsunuz e, yetkili arkadaşlar, Merkez Bankası'ndaki arkadaşlar ya uyuyakalıyorlar. Burada bir kaçırıyor. Ya bilerek yapıyorlar, birilerini zengin ediyorlar filan vesaire vesaire bir şeyler oluyor buralarda. Ama gördüğünüz gibi dümdüz bir çizgide devam ediyoruz. Kaçtayız? otuz dört bin civarlarında seyrediyoruz. Bakın bu Artışı kimse beklemesin. Dolarda herhangi bir artış, Euro'da herhangi bir artış olmayacak. Eğer garip bir faiz indirimi, yüksek bir faiz indirimi yapılmazsa kademeli olarak yapılacak ve bu kademeli, kademeliden sonra da dolar ve T L bu civarda tutulacak. Tabii kademeli olarak ufak ufak artış olacaktır. Bakın hatta günlük grafiğe bakalım. Şöyle baktığımızda e, bu ufak artışı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada zaten ne zaman Mayıs iki bin yirmi üçten beri artış oldu ama ne zamandır sabit, yaklaşık iki bin yirmi üç Haziran iki bin yirmi üçten beri e, aynı dönemde aynı seviyelerde geçiyoruz. Buralarda tutmaya çalışacaklar. Sene sonu belki otuz beş otuz beş buçuk civarlarında bitirilebilir. Fazla bir şey beklenilmez. Yani zaten dolara yatırım yapılmaz arkadaşlar. Yani dolar yani çok saçma bir şey. Anlatabiliyor muyum? E, gidip de e, güvenli limanda kalayım, dolar alayım, onun yerine altın alın mesela. Ama altın da bence şu ortamda alınması mantıklı değil. Çünkü altın da Amerika'dan gelen haberleri takip ediyor. Dünyadan gelen e, huzursuzlukları takip ediyor. E, burada neler olduğuna göre e, hareket etmekte. Altında gene bir ufak bir e, yatay olarak devam etmişti ama gene bugün ufak bir düşüş var diye e, gördüm. E, gördüğünüz gibi şurada ufak bir düşüşümüz mevcut. E, çok altında herhangi bir beklentim yok. Ben altın e, şu ortamda almam. E, çünkü gereksiz yani burada gidip de bir sürü fırsat maliyeti olan, fırsat olan daha doğrusu borsalar var. Özellikle bankacılık sektörü var. Gidip de iki bin altı yüz kırk birde oyalanan bir altını alıp da vakit kaybetmem. Onu söyleyeyim. Ee, ne kadar e, güvenli liman diye bas bas bağırsa da bir, bir sürü e, yorumcu güvenli liman olarak söylüyor ama hiçbir anlamı yok şu ortamda. Ama savaş çıkar, huzursuzluklar olur, Orta Doğu karışır, Amerika'da acayip vergiler çıkar, huzursuzluk olur. O zaman altın tabii ki yükselir, altın talep olur. Hatta D X Y endeksi de tam ters hareket eder. Ona göre altın artışa geçer. Ama şu ortamda herhangi bir ben beklentim yok. Hatta daha önceki videolarımda söylemiştim. <clears throat> Standard and Poor's'un ya da Goldman Sachs'ın bazı e, tahminleri var. Sene sonu üç bin yüz, üç bin civarı, iki bin dokuz yüz diyen var. E, daha bu kadar yüzde on, yüzde on beş artacaksa dolar bazında ben niye fırsatları kaçırayım? Bunu defalarca söylüyorum. E, bence altın alınmaz. E, Amerikan piyasalarında da zaten e, Nasdaq'ta ciddi bir düşüş var. Ciddi düşüş, yatay pardon. Nasdaq'ta yatay bir durum var. yüzde sıfır nokta yedi e, yatay olarak devam ediyor. on beş dakikalıkta kaldığı için böyle yanılttı bizi. <clears throat> Saatliğe bakalım. Evet, yatay olarak devam etmekte. Ee, <clears throat> Standard S and P beş yüzde de yatay bir yüzde sıfır nokta sıfır bir. Bunlar hep sabit olarak devam ediyor.
Ee, bankacılığı endeksine baktık. Bitcoin'e bakalım. <clears throat> Bitcoin'de doksan beş bin iki yüz doksan beşte, yani bugün yüzde sıfır nokta elli yedi düşmüş. Ee, Bitcoin dediğim gibi çok riskli bir enstrüman. Onun için burada anlık olarak ek-, ekranı takip edemiyorsanız, analiz yapamıyorsanız girmeyin. Ayrıca e, burada balinaların sözü geçiyor. Çok rahat spekülasyonu da bırakın, manipülasyon yapılıyor burada yani ciddi anlamda. E, elinde yüz bin tane Bitcoin olan adam var. bir milyon tane Bitcoin olan adam var ve bunlar e, satıyorlar, o aşağı alıyorlar, yükseliyor. İşte burada bir arz talep dengesi çalışmıyor. Tabii ki çok büyük bir piyasa, çok derinlikli bir piyasa ama buna rağmen o kadar büyük oyuncular var ki bunlar istediği gibi oyun, yönetirler. Onun için e, özellikle psikolojiye çok iyi oynuyorlar. Robotlar devrede zaten. Onun için buralarda işlem yapmak, eğer trendi takip ederseniz, balinaların peşinden giderseniz, balinalarla beraber eğer piyasayı tutturabilirseniz tabii ki para kazanırsınız. Ama bir müddet e, bakın yüz binin e, ucundan döndü. Bir müddet daha e, buralarda bence dolanacak. doksan beş bin, hatta doksan üç bin yüz bin arasında ben e, formasyon yapacağını düşünüyorum. Hatta bir kısım artık bundan sonra Bitcoin'den parasını alıp kazandılar çünkü da biliyorsunuz ta nerelerden geliyoruz, otuz bin kırk binlerden geliyoruz. Buradan para kazanmış olanlar buradan çıkıp yavaş yavaş altcoin'lere doğru gidebilirler. Daha altcoin tabii ki e, Bitcoin dominansı daha değişmedi ama altcoin'lere talep daha henüz gelmedi ama belli olmaz. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da bugün yüzde ikilik bir düşüş var. <clears throat> Bu da sonuçta bu da bir coin ve e, ben güvenmiyorum açıkçası. Burada da e, tamamen balinaların, yani trend takibi yaparak burada e, işlem yapmanızı tavsiye ederim. Ama gidip de ya en güvenilirlerden, güvenilir olanlardan biri aslında Ethereum. E, Ripple mesela dün <clears throat> yüzde elli beş artmıştı. Bugünkü haline bakın. Şimdi buyurun. Yani dün yüzde elli beş kazandınız. Bugün yüzde altı nokta, yani kazandınız mı ayrıca? O da ayrı bir konu. E, bugün ise yüzde altı buçuk zararda. Yani böyle bir e, coin'den bahsediyoruz. Yani onun için e, çok dikkatli olmakta yarar var. E, ve çok iyi teknik analiz yaparak bunlara devam edeceğiz. Yarın ne olur? <clears throat> E, tabii günlük grafiğimize, hatta günlük grafiğimizden bakalım. E, destek ve dirençleri tayin edelim. Ondan sonra da videomuzu kapatalım. E, hı. Şimdi baktığımızda biliyorsunuz zaten on bir bin iki yüzlerden geliyoruz. Düşen trendimizi kırdık. Tekrar burada onayımızı aldık. Yukarı doğru gidiyoruz. Bunu Ee, günlük değil de dört saatlik yapalım. Şimdi burada çok güzel formasyonumuz belli. Şuradaki görüyorsunuz bakın dokuz bin yedi yüz elli civarındaki direncimizi bugün kırmış bulunuyoruz. Bu burada bir güzel de bir bayrak formasyonu oldu. Burada biraz oyalanabiliriz. Bakın burada bir dirençle karşılaştı aslında. Burası ne? dokuz bin sekiz yüz elli civarında bir direncimiz varmış. Var. Yani öyle gözüküyor. Burayı hızlıca geçer miyiz? Yarın bakacağız. Yani sonuçta hala durum pozitif. Aşağı doğru gelme aslında her e, aşağı doğru geliş bir alım fırsatı olarak değerlendirilmeli bence. Özellikle bankacılık sektöründe. Tabii yatırım tavsiyesi değil kesinlikle. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Herkesin kendi kararı, kendi riski. Ayrıca kimseye de bakmayın. Heh, şunu da söyleyeyim aklıma gelmişken. Piyasada bir sürü yatı, e, yorumcu var. Ya yorumcuları dinlerken gerçekten sinirleniyorum. Herkes atarlı, giderli, yok ona laf ediyor, bilmem ne diyor. Herkes birbirine ortada olmayan insanlara laf edip duruyorlar. Yok efendim şöyle yapacaksınız, böyle yapacaktınız. Bak yapmadınız, zarar ettiniz. Yok söylemiştim, ben haklıydım. Herkes kendinin reklamını yapıyor, takipçi kasıyor. Yani huzursuzluktan beklenmek demek ki insanımızda var. Yani gerçekten ya yorumunu yap, güzel bir sistem kur kendine, insanlara güzel fikirler ver ve konuyu kapat. Gidip de başkalarına laf atıp da bilmem ne de abuk da subuk da. E, vallahi insanları anlamak çok zor. E, ve hep şunu söylüyorlar. İşte bak söylediğimiz gibi şöyle güzel yaptık, böyle güzel yaptık ya. Yani bu kadar reklam olması biraz doğru değil. Neyi söyledin, neyi bildin? E, tabii ki bazı şeyleri tahmin ediyoruz. Tabii ki bakın herkes yani artık bu bariz buradaki dokuz bin yedi yüz elliyi geçeceğini herhalde Sağır Sultan biliyor. Yani bunu gidip de söylemenin uzman olmanıza gerek yok. Ee, burada bir direnç var. O direnci geçeceksiniz. Burada görülmeyeni görmek önemli olan ama şu ortamda bunu görüyorum diyen yalan söylüyor arkadaşlar. Gidip de siz e, hangi karar alınacağını, TÜİK'in hangi rakam açıklayacağını biliyor musunuz? Yani bunları ya da e, Suriye'de bir savaş çıkmayacağını ya da Orta Doğu'da bir huzursuzluk olmayacağını bileniniz var mı? E, bunları bilmediğinize göre dünya konjüktürü, yani sadece te, e, teknik analize bakarak bunlara karar vermek çok saçma. Bir sürü şeyi takip edeceksiniz. Her şeyi bilgiye, kulağınız delik olacak. Her şeyi takip edeceksiniz. Bu işte bugünkü TÜİK verisi mesela çok önemliydi. Bundan besleniyor piyasalar. Anlatabiliyor muyum? Onun için iki yüz elli baz puan diyoruz. Gidip de aa, buradan sonra işte bayrak formasyonu yaptı, burayı kıracak. E, kıracak tabii de ondan dolayı kırmayacak. Yani teknik analizden dolayı kırmayacak. Burada bir haber bekliyor sonuçta. Anlatabildim mi? Buradan aşağıda gelebilirdi. Bugün e, o TÜİK enflasyonu üç olsaydı ne olacaktı? Görürdüm satışı o zaman. Ta buralara kadar dokuz bin dört yüzleri de kırardı. dokuz bin üç yüzlere, dokuz bin iki yüzlerde tutabilir miydik bilmiyorum. Belki de şu bölgeye gelirdi. Ta sekiz bin sekiz yüz bölgesine gelebilirdi. Düşünebiliyor musunuz? Ta buralara kadar inerdi. Çünkü faiz arttırımını, faiz indirimini yapılmayacağı algısı oluşursa. Onun için yorumculara bakmayın. Kendi kararınızı verin.
Bunlar çok daha değerli. Kendi riskinizi alın. Kimsenin yatırım danışmanlığı zaten burada hiçbir zaman verilmiyor. Yatırım danışmanlığı kapsamında hiçbir zaman değildir. Kendi kararınızı, kendi riskinizi tayin edin. Ee, sadece burası bir sohbet niteliğindedir. Ee, görüşlerimizi bildiriyoruz. Ama e, diğer sektörlere baktığımızda bankacılık sektörünü ben pozitif görüyorum. Ee, sanayi şimdilik beklemede. Sanayi çok fazla, ne kadar büyük firmalarımız var. Bir tane şunu, şunu anlamaya çalışıyorum. Yorumcular devamlı Şişecam böyle, işte şu şöyle, Petkim böyle. Tamam, çok büyük firmalar. Bunlar, İngilizce'de bir laf vardır. Too big to fail derler. Yani bunların fail etmesi imkansız. Çok büyük firmalar. Çok doğru. Yani bunların e, tabii ki batması ya da bir şey yapması mümkün değil. Çok güçlü firma oldukları için. Onun için bunlar nasıl olsa yükselecekler. Ama şimdi mi yükselecekler? Şimdi mi alacaksınız? Alıp da diğer fırsatları niye kaçırıyorsunuz? Anlatabiliyor muyum? Gidip de senelerce <clears throat> bu firmaları alıp senelerce bekleyenler var. Bakın, konjüktürü iyice tartın, ona göre hareket edin. Bir hisseye yapışıp kalmayın, hisseyle evlenmeyin size tavsiyem. Ve kimseye de bakmayın. Kendi kararınızı, kendi yorumunuzu yapın. Umarım yararlı olmuştur görüşlerim. Herkese iyi akşamlar dilerim.